Birisi geldi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Dedi ki, ya Resulallah, ben annemin hakkını ödeyebilir miyim? Buyurdular ki, hayır, ödeyemezsin. Neden ya Resulallah? Çünkü o seni dokuz ay karnında taşıdı. Ya Resulallah, ben de onu yıllardır sırtımda taşıyorum. Yine de ödeyemezsin. Neden ya Resulallah? Çünkü o senin karnını doyurdu. E ya Resulallah, yıllardır ben de onun yemeğini yapıp kaşıkla ağzına veriyorum. Ödeyemezsin. Neden? O senin bakımını, temizliğini yaptı. E ya Resulallah, ben de onun aynısını yapıyorum. Yine ödeyemezsin. Neden diye sorunca buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, çünkü o senin yaşaman için bakıyordu. Sen ise onun ölmesi için bakıyorsun. Bunun için ödeyemezsin buyuruyor. Evet, nihayetinde yetişkin birisini bakan bir insan yaşı itibariyle, yaşı itibariyle öyle düşünebilir. Fakat henüz yeni doğmuş bir yavruyu, bir kız çocuğu veya erkek çocuğunu bakan bir anne, onun her zaman niyeti bir an önce çocuğumun büyümesi, yaşaması düşüncesidir. Hatta dün bir şey okudum veya dinledim. Orada şöyle diyor, çocuk emziren anneler çocuğun beslenmesine sıkıntı olur düşüncesiyle e, soğan ve sarımsak gibi şeylerden yemezler. Çünkü çocuk sütü emerken o kokuyu alırsa yemeden tiskinir düşüncesiyle böyle şeyden sakınırlar. Yani annelik böyle bir şey. Evlat bakmak böyle bir şey. Zaman zaman uykusundan feragat eder. Zaman zaman yiyeceği, içeceği şeylerden feragat eder. Normalde sen bir şey yerken içerken beğendiğin şeyleri istediğin, arzuladığın gibi imkanın varsa yersin. Ama anne onun evladına dönüşü ne olur onu hesap ederek bir şey yer içer. Bu da onun evladına olan sevgisi, şefkati, merhameti sonucudur.